İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda hem Şampiyonlar Ligi maçlarından hem de UEFA Konferans Ligi, işte efendim arada Danimarka Ligi falan, Salı, Çarşamba, Perşembe günü maçlarından bahsedeceğim. Çok fazla maç yok zaten. Ee, şimdi ilk maçlar bize biraz daha yardımcı olacak. O yüzden e, ikinci maçları onlara göre değerlendireceğiz. Cumartesi pazar videomuz vardı. Ee, bir sürü kupon vermiştim. Tabii ki hepsi tutmadı. Mesela e, cumartesi pazar, ama bu arada siz birer like atarsanız, abone olursanız harika olur. Bir de sizden e, Real Madrid Arsenal maçı skorunu sorayım. Bilen bir arkadaşı V I P canlı grubuna alayım diyeyim ve devam edelim. E, cumartesi günü neler olmuştu efendim? Cumartesi Başakşehir e, Beşiktaş maçı vardı. Karşılıklı gol var olmadı. Beşiktaş e, evlerden ırak. Gördünüz zaten yani. E, Monaco Marsilya, burada da karşılıklı gol var olmadı. İlk, ilk kuponumuz buradan yattı zaten. Brighton Leicester City ilk yarı bir vermiştim. Şey pardon, handikaplı kazanır vermiştim. iki iki berabere kaldı. Manchester City karşılıklı gol almıştık. O geldi tabii ki. beş iki kazandı Manchester City. Hatta efendim ne demiştik? Karşılıklı gol üstte olur demiştik. Ee, sonraki kuponumuz Magdeburg yarı kazanır ve Kaiserslautern karşılıklı gol üstü. Kaiser maçı geldi. Karşılıklı gol var ve üst. Magdeburg bir sıfır kaybetti maalesef. İlginçti gerçekten. Pa- Cumartesi günü kuponları gelmedi yani. Ama bir iki maç tutmuş. Ee, Pazar günü ilk Süper Lig kuponumuz geldi direkt zaten. Sivasspor Fenerbahçe maç sonucu iki ve bir buçuk üst. Trabzonspor Rize ev bir buçuk üst almıştık. Ee, toplam iki sıfır altı orandı. İlk kuponumuz buydu. Ee, güzel bir şekilde geldi. Danimarka kuponumuz vardı. Viborg Silkeborg maçı karşılıklı gol var bir otuz dokuz. Aarhus Midtjylland e, karşılıklı gol var bir elli üç, iki on iki idi. Pazar günü ikinci kuponumuz da böylece gelmiş oldu. Ee, Premier Lig kuponumuz vardı. Liverpool maç sonucu bir ve iki buçuk üst iki bir kazandı. Sonradan e, yani bir bir berabere yakalandı. Sonra iki bir yaptı falan. Çok güzel oldu. Ee, yanına da ne almıştık? Newcastle Manchester United maçında maç sonucu bir almıştık. dört bir kazandı Newcastle'da. Bu da iki yirmi altı orandı. Yani ilk üç, ilk üç kupon gelmiş oldu böylece. Dördüncü kuponumuz Hollanda kuponuydu. Utrecht kazanır. Utrecht kazandı üç iki. Ve Willem Ajax maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir otuz altı. Bu da iki sıfır dokuzdu. Dördüncü kupon da böylece gelmiş oldu. Pazar günü dört kupon birden gelmiş oldu yani. Kulüp Brugge maçı karşılıklı gol var olsa pazar günü full çekmiş olacaktık. Ee, Kulüp Brugge bir sıfır kazandı maalesef. Karşılıklı gol var olmadı ama Stuttgart maçı karşılıklı gol üst oldu. Ee, bayağı başarılı geçmiş pazar günü. Cumartesi günü de hani maçları bilmişim ama e, kupon tutturamamışız. Pazar günü e, değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. dört tane kupon da güzel yani pazar günü açısından. Evet, gelelim şimdi Ee, ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan takip edebilirsiniz. Ee, N B A'de playoff'lar başlıyor. Playoff kuponlarıyla yakında e, karşınızda olacağım. Ee, son böyle on, on kuponun yedisi falan geldi herhalde. Bayağı güzel gitti. O yüzden ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip edin arkadaşlar. Ee, kendi e, yorumlarda, kendi yorumun altına e, link bırakıyorum. Buraya da yazdım bakın. E, oradan abone olabilirsiniz. Ücretsiz. Cuma günleri tüm gün orada oluyoruz ve e, Cuma günü ücretli Telegram gruplarında ne yapıyorsak orada da yapıyoruz. Bu arada ücretli Telegram gruplarında da çok güzel gittik. Hafta sonu bir sürü kuponumuz geldi. Sadece e, pazar günü beş altı kuponumuz geldi. İşte e, ücretsiz Telegram grubundan bakabilirsiniz mesela onlara. E, pazar, cumartesi günü de üç dört kuponumuz geldi aynı şekilde. Bekleriz efendim diyelim ve devam edelim. E, Aston Villa Paris Saint-Germain mücadelesiyle başlayalım salı gününe. E, Paris Saint-Germain ilk maçı üç bir kazandı. İlk maçta aslında Paris Aston Villa oraya beraberliğe gitmişti. Fark ettiyseniz öyle bir oyunu vardı. Yani buradan bir sıfır bile yenilsek fark etmez, biz evde alırız bu turu gibi oynuyordu Aston Villa. Ki başlangıçta da biraz başardı. Paris Saint-Germain'i biraz dizginledi. Hatta erken golü buldu, öne geçti. Ama e, ondan sonra Paris Saint-Germain'den üç tane gol yedi. E, şimdi kendi evinde oynayacak. Aston Villa kendi evinde daha iyi performans gösteriyor her zaman. Evde mesela Bayern'i yenmişlerdi. Şimdi Paris Saint-Germain'in de deplasmanlarda e, sıkıntı çektiğini biliyoruz. Yani özellikle Şampiyonlar Ligi'nde e, deplas-, deplasman maçlarında çok gol yediler. E, burada ben ilk yarıdan bir Aston Villa golü bekliyorum. Bu riskli tercihim bu olacak. Aston Villa'nın ilk yarıya biraz daha böyle e, saldırarak başlayacağını, ilk yarıdan bir gol atacağını düşünüyorum. İlk yarı ev sıfır buçuk üstü bir otuz dokuz oran. Maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Çünkü Paris Saint-Germain gerçekten e, şu an çok Luis Enrique ile iyi işler yapıyor. Gol atabilecek e, bir takım olduğunu düşünüyorum Aston Villa'ya. Karşılıklı golden üste gideceğini düşünüyorum maçın. Zaten karşılıklı gol üstte bir altmış bir oran. Tarafına bulaşmayacağım. Yani Paris Saint-Germain gerçekten e, değişik bir takım, yetenekli bir kadro. Ama Aston Villa da kendi evinde e, Unai Emery ile fark yaratabilir. Burada Paris Saint-Germain Luis Enrique ile belki hani sıfır sıfırı kovalayıp bir biri kovalayıp e, maçı e, daha doğrusu turu cebine at, atmaya çalışabilir. O yüzden Aston Villa kazanmaya daha yakın bence ama e, taraf almaya gerek yok. Karşılıklı gol var ve üst. E, dediğim gibi Aston Villa ilk yarı gol atar. Mesela bu da hani bir tık risklisi. Korner üst yine denenebilir. Çünkü Aston Villa'nın gol atacağını düşünüyorum. Belki iki gol atarsa e, hani Paris Saint-Germain'i de daha çok saldırırken görürüz diye düşünüyorum. O yüzden maçın korner üstü de bence mantıklı görünüyor. Ee, ideal tahminimiz şey olsun. Karşılıklı gol var olsun. Bu maçta ben karşılıklı gol var bekliyorum çünkü. Evet, gelelim şimdi Borussia Dortmund Barcelona mücadelesine salı günü. Ee, Borussia Dortmund deplasmanda dört sıfır kaybetti Barcelona'ya. Ee, gruplarda da üç iki kaybetmişti kendi evinde. Ee, burada da ben açıkçası Borussia Dortmund'un kendi evinde Barcelona'ya gol atabileceğini düşünüyorum ki dört sıfırla geliyor buraya Barcelona. E, tur, tur cebinde burada bir tane gol atsa Dortmund'un beş tane atması lazım. O yüzden e, burada Dortmund'un işi artık sürprizlere kalmış durumda. E, Barcelona da bunu bilerek oynayacaktır biraz da. E, geçiş hücumundan gol atabilir diye düşünüyorum. O yüzden hatta yani Barcelona kazanabilir bile yani maçı. Karşılıklı gol olur, üst olur. Efendim bu maçta her şey olabilir diye düşünüyorum. Tabii Barcelona'nın biraz daha oyununa bağlı. Ama Dortmund burada en azından iki tane atmak zorunda. Barcelona da iki tane yerse karşılık verir. Hani maç gidiyor gibi düşünecek olursak. O yüzden karşılıklı gol üstü bir kırk üç orandan mantıklı bence. Ben daha da gollü bekliyorum aslında. üç buçuk üstte de gidebilir diye düşünüyorum maç. üç buçuk üstü de bir seksen üç oran. Barcelona'nın da deplasmanlarda mesela Benfica'dan beş yediğini hatırlayalım. altıncı golü atıp kazanmışlardı. İşte Dortmund'dan iki yediler. Yani Barcelona biraz daha e, pozitif futbol oynuyor. E, gol atmaya oynuyor. Gerçekten çok da yetenekli bir kadrosu var. İşte Lewandowski'si, Yamal'ı, efendim Rafinha'sı, Jules Koundé mesela bu sene çok beğeniyorum. Ama Dortmund da kendi evinde işte Guirassy, Bayer e, ikilisi çok iyi bu, bu sene. İşte Bynoe Gittens, Adeyemi falan bunları da bence göreceğiz. Daha böyle e, orada de, defansif bir kadroyla başlamışlardı. Burada daha hücumcu bir kadroyla başlayabilirler diye düşünüyorum. Bu da gollere sebep olur. iki buçuk üstü karşılıklı gol var. bir kırk üç oran. E, düz karşılıklı gol varı bir yirmi dokuz. üç buçuk üstü de bir seksen üç gollü bir maç bekliyorum yine. Bence Barcelona burada yani turu atlayacak zaten de maçı da kaybetmeyebilir yani e, kolay kolay. Inter Bayern Münih mücadelesi. Şimdi Inter deplasmanda iki bir aldı. Hatta orada da e, deplasman yarı kazanırımız vardı. iki sıfır yedi idi oranı. E, Inter kendi evinde kolay kolay gol yemiyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde son beş maçta bir gol yediler. E, kolay kolay gol yemiyorlar. Şimdi iki bir, daha doğrusu hani o sıfır sıfırı çok iyi oynayabilen bir takım ki Bayern Münih de böyle çok iyi kapanan takımlara diş geçirmekte sıkıntı çekiyor bu sene. İşte Union Berlin en son örneği. Zaten bir önceki maçtan önce de bunu anlatmıştım. Feyenoord'da deplasmanda üç sıfır yenilmişlerdi. Aston Villa'ya bir sıfır yenilmişlerdi. Yani o yüzden burada ben Inter'in kolay kolay kaybetmeyeceğini, turu geçeceğini düşünüyorum. Turu geçer zaten bir yirmi sekiz civarında yurt içi. Yurt dışında bunu bir kırk, bir kırk beş civarında değerlendirebilirsiniz. Bence kendi evinde en azından yine yarı kazanır. Yarı kazanırı bir altmış iki mesela Inter'in. Ee, Musiala yine yok. Yaratıcı, yaratıcı özelliği aslında ilk maçı izlediyseniz Bayern Münih bayağı da pozisyon buldu. Ya Kane mesela çok formsuz bir günüydü gerçekten. İşte bir tane direkten döneni var, karşılıklı kaçırdıkları var. İşte Olise'nin vurup e, kalecinin çıkardığı. Sommer zaten çok iyi bir kaleci. kırk, kırk yaşında mı kırk bir yaşında mı öyle, öyle bir şey ama gerçekten harika bir kaleci Sommer.
O yüzden kolay kolay Inter burada maçı bırakmaz arkadaşlar. Ee, ve yine böyle iki bir kazanabilir diye düşünüyorum. Gol atar Inter. iki üç golde bitebilir maç ama hani sıfır sıfır bitse şaşırmayacağım bir maç ya da bir sıfır bitse şaşırmayacağım bir maç. O yüzden tarafına falan bulaşamıyorum. Inter e, turu geçer bence çok mantıklı. Inter yarı kazanır. bir altmış iki orandan bence mantıklı. Hatta böyle ilk yarıdan bir gol atar. Yine Bayern üzerine gelirken geçiş hücumundan bir Lautaro Martinez, işte Hakan, e, Barella üçlüsünden e, Thuram, Thuram da onlara eşlik ediyor. Yani çok iyi bir geçiş hücumu takımı Inter. Çok iyi bir savunma takımı. Bence hani turu da geçebilirler bu savunmayla. Biliyorsunuz savunma şampiyon yapar. E, hücum maç kazandırır. Yani o yüzden burada Inter, hani öyle demişlerdi. Inter bence burada turu alır. E, maçı da alabilir diye düşünüyorum. Deplasman bir buçuk alt bir kırk dokuz mesela. Bayern iki gol atamaz. Yani neden olmasın, denenebilir. E, ilk yarı deplasman sıfır buçuk alt. Yani Bayern ilk yarı gol atamaz. Hani böyle tamamen kapatıp, kapatıp kilitleyebilir Inter diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, ilk, ilk maçta pozisyonlar vermişlerdi ama deplasmanda gerçekten sıkıntı çekiyor Bayern. Özellikle Musiala'nın olmaması bence e, önemli. Ben Inter yarı kazanır, e, Inter turu geçer falan deneyeceğim. E, size de öneririm efendim. Gelelim Real Madrid Arsenal mücadelesine. E, çarşamba gününden. Şimdi Real Madrid deplasmanda üç sıfır kaybetti. Ama e, Declan Rice gerçekten şapkadan tavşan çıkardı. İnanılmaz iki free kick golü attı. Yani e, bir daha aynı pozisyonlar olsa bir daha o golleri atabilir mi bilmiyorum ama e, hem seyir zevki çok yüksekti ama duran toptan bulunmuş goller de e, Real Madrid'in bütün dengesini bozdu. Çünkü bir sıfır yetiyordu Ancelotti'ye. Yani bir sıfır olsun bizim olsun gibi oynuyorlardı. Ondan sonra biraz daha saldırmaya başladılar ama tabii Arsenal artık hani üç sıfır yaptıktan sonra e, işin geri dönüşü yoktu açıkçası. Burada ben e, Real Madrid'in kendi evinde en azından iki tane atmak zorunda olduğu bir maç. iki tane atabileceğini düşünüyorum. E, ev bir buçuk üstü bir kırk iki oran. E, maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum bu sebepten. Çünkü Arsenal de atabilir. Onlar da iyi geçiş hücumu takımı. E, iki buçuk üstü düz bir kırk oran mesela. Hani tarafına bulaşmadan. Çünkü Arsenal gerçekten e, ilk maçta da çok pozisyon buldu ama şimdi üç sıfırın avantajıyla gideceği için tamamen kapanacaklardır diye düşünüyorum. Ee, burada hani üç sıfırı korumak daha kolay gelecektir. Hani saldırıp bir gol daha atmak yerine mantıklısı da o, üç sıfır öndesin. Niye saldırasın yani? Real Madrid o yüzden iki, saldıracaktır. İki tane bulur diye düşünüyorum. Yani iki gol atar diye düşünüyorum. İşte Rodrigo, Mbappe, Vinicius falan Bellingham, e, belki Arda, Endrick, yani e, onlar da sonradan belki girebilirler. Brahim Diaz mesela, çok beğeniyorum. E, ama tabii Arsenal'in de orta sahası gerçekten iyi yani. Şöyle baktığımızda Odegaard'ı, Declan Rice'ı, Jorginho'su falan, hani böyle e, hem yetenekli hem de tecrübeli bir kadro. O yüzden e, turu burada muhtemelen Arsenal alıp gidecek diye düşünüyorum ama e, biliyorsunuz bu kupada Real Madrid için, için üretilmiş bir kupa resmen. O yüzden hani tarafını tarafına bulaşamıyorum ama Real Madrid artık herhalde kendi evinde kazanır. Maç sonucu biri bir elli altı. E, ev bir buçuk üstü bir kırk iki. E, riskli tercihim de üç buçuk üstü olacak arkadaşlar. Çünkü hani Real Madrid ikiyi bulduktan sonra bence Arsenal de e, bir tane de bulabilir. Hani iki bir, üç bir falan böyle bitebilir maç diye düşünüyorum. O yüzden üç buçuk üstü de iki on beş orandan denenebilir diye düşünüyorum. Mantıklısı Real Madrid bence kazanır kendi evinde. iki gol atar. Hani bunlar e, ideal kuponlarınıza bunları yazabilirsiniz. üç buçuk üstü de bence denenir bu maçta diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, gelelim. E, bu arada kendi evinde oynadığı hep bütün maçlar iki buçuk üstü olmuş yani Real Madrid. Hatta hepsi karşılıklı gol var olmuş. O yüzden karşılıklı gol vardan üste gitmesi mantıklı yani maçın. Gelelim efendim e, çarşamba günü Silkeborg'la Aalborg karşılaşacak. Silkeborg deplasmanda Viborg'a kaybetti. E, Viborg'la yarışıyorlar biliyorsunuz konferans ligi elemeleri için. E, Viborg'a iki bir kaybetti deplasmanda. Şimdi Aalborg'u kendi evinde yenmek zorunda. Viborg da deplasmana gidecek. Perşembe günü Viborg da deplasmanda olacak. Ama daha kolay bir deplasman. Silkeborg da kendi evinde bence e, Aalborg'u yenebilecek güçte. Kendi evinde kolay kolay kaybetmiyor zaten. Hedefi olan bir takım. E, Aalborg'un şu an yirmi üç puanı var. Yani düşmüyor da çıkmıyor da. O yüzden Silkeborg burada o hedefini gerçekleştirir. Evde en azından iki gol atar ve kazanır diye düşünüyorum. Düz kazanır denenebilir ya da ev bir buçuk üst. Yani düz kazanır zaten bir altmış bir. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü iki on yedi oran. Silkeborg çünkü öyle böyle gol yiyen bir takım. Aalborg da bir tane atabilir diye düşünüyorum. Ama e, iki tane atıp yani iki bir, üç bir falan böyle Silkeborg galibiyeti görebiliriz. O yüzden bir ve iki buçuk üstü riskli tercihim. iki on yedi oran. Bakın isterseniz bir riskli kupon yapalım. E, Silkeborg maçı bir ve iki buçuk üstü iki on yedi. E, Real Madrid maçı üç buçuk üstü iki on beş. Tam böyle işte e, dört otuz falan dört kırk o civarlarda bir oran yapar. Güzel, riskli bir kupon olarak denenebilir. Ama burada mesela ev bir buçuk üst Silkeborg iki tane atar, Real Madrid iki tane atar da denenebilir. Bu da diğer bir kuponumuz olabilir arkadaşlar diyelim ve salıyı, çarşambayı, ha bir de çarşamba günü Newcastle Crystal Palace mücadelemiz var. Ona geçelim. Newcastle United hafta sonu yorgun Manchester United'ı dört bir yendi kendi evinde. Şimdi Crystal Palace'la karşılaşacak. Crystal Palace da Manchester City'ye karşı iki sıfır öne geçmesine rağmen maçı beş iki kaybetti.
E, böyle bir kopma anları yaşıyorlar. Yani Crystal Palace'ın zaten bu seneki hikayesi o yüzden yukarı, yukarılara tırmanamadılar. Hani Avrupa Kupaları için mücadele edemediler. Newcastle United da e, Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor. Bu aslında erteleme maçı. Bu maçı kazanırsa ligde üçüncü sıraya kadar yükselecek Newcastle. O yüzden Newcastle'ın hala hedefi olduğu için ben burada Newcastle'ın kazanacağını düşünüyorum. Gol yiyebilir diye düşünüyorum. Crystal Palace deplasmanda gol atabiliyor. Ve az gol yiyor aslında. Mesela Manchester City maçına kadar beş gol yediği bir maç yok. Yani ortalama birinin altında gol yiyorlar normalde. Newcastle karşısında biraz daha böyle kapanarak oynayabilirler. Maçı ben Newcastle kazanır düz bir elli altı orandan önereceğim. Bence Newcastle kendi evinde kazanır. Ama beklentim şöyle, iki bir gibi kazanır diye düşünüyorum. Crystal Palace'tan da gol bekliyorum. O yüzden hani e, ev bir buçuk üst, efendime söyleyeyim iki buçuk üstü ve bir falan, bunlar da riskli olarak denenebilir. Maç sonucu bir bir elli altı Newcastle United hazır e, böyle bir hedefi varken Şampiyonlar Ligi'nde aynı zamanda ligde de üçüncü olmak da önemli yani. E, o yüzden Newcastle United bence Crystal Palace karşısında kazanır diye düşünüyorum. Gelelim Perşembe günü maçlarına. Perşembe dedi, çok uzatmayacağım arkadaşlar. Lazio ile Bodo Glimt karşılaşıyor. Lazio deplasmanda iki sıfır kaybetti. Bence kendi evinde de en az iki sıfır kazanır diye düşünüyorum. E, maç sonucu bir, düz bir yirmi dokuz oran. bir ve bir buçuk üstü bir otuz dokuz oran. Yani isteyen kafasına göre böyle değerlendirebilir. İlk yarı üç buçuk üstü korner. Lazio'nun en az üç dört tane ilk yarıdan korner kullanacağını düşünüyorum. Çünkü iki sıfır gerideler, gerideler. Bodo böyle maçlarda e, özellikle öne geçtikten sonra tamamen kapanacak. Yani e, son dönem öyle oynuyorlar. Çok az gollü maçlar oynuyorlar ama burada da e, Lazio iki sıfır kazanır. Maç öyle biter diye düşünüyorum. Oradan uzatmaya gidebilir falan. Hani yayıncı kuruluşlarında işine gelir yani. Daha fazla reklam demek. Lazio kazanır ya da Lazio kazanır ve bir buçuk üstü deneyeceğim ben. Manchester United'la Lyon karşılaşıyor. İlk maçta olduğu gibi bu maçın da karşılıklı gol var olarak biteceğini düşünüyorum. Ee, Lyon kendi evinde iki bir kaybetmesine rağmen çok pozisyon buldu, denedi ee, ama golü gördü kalesinde. Ee, Manchester United kendi evinde iki birin avantajıyla başlayacak ama Lyon gerçekten tehlikeli bir takım. Herkese gol atabilir. Manchester United da atar, Lyon da atar diye düşünüyorum. Manchester United büyük ihtimalle artık iki biri almışken turu geçer diye düşünüyorum ama yine de Manchester United'a güvenilmez. Lyon'a da güvenilmez. İkisine de güvenmediğim için karşılıklı gol varı mantıklı. Korner üst mantıklı diye düşünüyorum ilk maçta olduğu gibi. Evet, gelelim o zaman Eintracht Frankfurt'la Tottenham mücadelesine. Burada da ilk maçın benzeri bir şey bekliyorum arkadaşlar. Eintracht Frankfurt deplasmanda bir biri aldı. Şimdi evinde e, turu geçmeye çalışacak. E, iyi bir kadro, iyi geçiş hücumu yapıyorlar. Ekitike gerçekten çok güzel bir gol attı ilk maçta. E, Tottenham ilk maçı yani üç bir, dört iki falan böyle kazanabilirdi. Çok pozisyon harcadılar. Burada artık e, kaybetmek lüksleri yok. E, maçı kazanmak zorundalar. O yüzden e, Yani en azından bir gol bulmak zorundalar. O yüzden Tottenham'ın ben hani saldıracağını, burada Eintracht Frankfurt'un üstüne gideceğini düşünüyorum ki Frankfurt da değerlendirir. Yine karşılıklı gol var bekliyorum maçtan. Frankfurt çünkü evinde öyle böyle atıyor arkadaşlar. E, for, e, bu tarz maçları da oynamayı bilen bir takım Eintracht Frankfurt. Hani yıllardır kupalara katılıyor. Son beş altı senedir kupalarda en azından en azından yani. E, Tottenham'dan daha bence e, tecrübeli bir takım Eintracht Frankfurt. O yüzden karşılıklı gol var denenir. Tottenham çünkü herkese gol atabilecek bir kadro. bir kırk iki orandan bunu alacağım. Çıkacağım. Korner üstte neden olmasın, denenebilir ama son dönem Tottenham maçlarında böyle bir e, şeylik oluyor arkadaşlar. O yüzden almaya da biliriz kornerini. Gelelim Vejle Viborg. Yine bir Danimarka mücadelesi. Viborg dediğim gibi Silkeborg'la yarışıyor konferans ligi için. Silkeborg kazanırsa Viborg burada onun motivasyonuyla, yani çarşamba günün maçın sonucuna bağlı olarak Viborg burada e, rahat kazanır diye düşünüyorum. Viborg'un kazanacağı bir maç olur. Ama go- gollü bir maç olur. Çünkü deplasmanda gol yiyen bir Viborg var. Aynı zamanda atabiliyor. Kendi evinde de e, Vejle gol atabiliyor ama maç kazanmakta sıkıntı çekiyor. Bence Viborg burada kazanır. Maçta iki buçuk üste gider diye düşünüyorum. E, gündüz maçı bu. Saat üçte oynanacak. O yüzden e, ona göre hani not ederseniz daha iyi olur. Randers'la da Aarhus karşılaşıyor. Bu da günün karşılıklı gol var maçı olacak Danimarka'da arkadaşlar. İki takım da hani aralarında oynadıkları maçlarda son yedi maç karşılıklı gol var olmuş. Efendim kendi evinde bakın Randers on iki maçının sekizi karşılıklı gol var. Aarhus'un deplasmanda oynadığı on iki maçın yedisi karşılıklı gol var. Ee, burada deplasmanda bakın mesela on iki maçta on yedi gol atmış, on beş gol yemiş Aarhus. Kendi evinde on iki maçta yirmi iki gol atmış, on dört gol yemiş Randers. O yüzden karşılıklı gol var da bir altmış yedi oran. Bence güzel, rahatlıkla denenebilir. bir altmış yedi bunu alalım. Bence e, Vejle kazanır ya da Şaman Vejle diyorum. Bak Vejle kazanır dedim. Sanki e, acaba Vejle mi kazanacak? Bak iki buçuk üste alalım Viborg maçında da. O, o maçın da iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. E, Viborg maçı iki buçuk üst. Randers maçı karşılıklı gol var. bir altmış yedi, bir elli bir. Bu da Danimarka kuponumuz olsun videodaki. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Başka maçlar da var ama gözüme kestirdiklerim bunlar oldu açıkçası. O yüzden e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ücretsiz Telegram grubundan takip etmeyi unutmayın değil mi? Videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.